Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Taşınıyoruz arkadaşlar. Taşınıp evden sıkıldım arkadaşlar. Gittim şöyle daha yüksek bir ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buralar fazla vakit harcamasın diye ben böyle yaptım. Yaptım yani. Bir şeyini. Bir, iki, hadi başlayalım. Üç, dört, beş lik yer yapalım. Aa, beş fazla uzun oldu. Dörtlük yapalım. Allah, Enderman mi geçti oradan? Bir, iki, üç, dört. Burayı beş yapalım. Bir, iki, üç, dört. Biraz daha mı geniş yapsaydık ya? Yok, bu kadar yeter. Canım yani. Orayı dört yaptıysak şuraya da yapalım. İzalı olsun. Eğilelim. Bir, iki, üç, dört. Hemen hızlıca blok çekelim. Gel bakayım. Şimdi altı kapayacağız. Bu müzik arkadaşlar, bu müzik çaldığını her an ölecekmişim gibi hissediyorum. Minecraft'ta. Aa! Ya ben dedim ya, ben dedim vallahi billahi ben dedim abi. Üç canım kaldı. Ölürsek tüm eşyalarım gidiyor. Allah. Şöyle alalım. Büyük yapalım. Bir, iki, üç. Aa, Allah, yalnız atlarsam. Oh tamam. Hadi dört yapalım. Bir, iki, üç, dört, dört. Ay. Hoş.
Birleştirelim. Tamam, büyük cam olsun. Bura niye böyle oluyor? Hop. Hop. Bir, iki, üç, dört. Şunu şöyle. Şöyle koyalım. Öyle yapalım, hiç ölmeyeyim. Hiç ölmeyeyim vallahi, ölürsem hayatta olmaz. Üstümde bir sürü eşyalar var çünkü. Au! Son anda iyi kurtulduk, ucuz kurtulduk. Hiç. Hop. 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 Allah. Unutmuşuz. Oldu. Tamam, geleceğiz şimdi. Şimdi kapı kapı kapı. Nerede bakayım kapılar? Oha, altı tane kapı nerede oldu? Hemen, e, Allah ulan çok az camımız var ya. Tüh, bitti ulan. on sekiz tane cam olacak. Neyse arkadaşlar, bu böyle kalsın. Ben şuraları kalsın ya. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Bekleyebileceğiz miyiz? Oo, beş dakika. Evet, bekleriz. Arkadaşlar ben yine çiftlik kuracağım. Üste kuracağım bu sefer. bir, iki. Hop. Şunu alalım. Aa! Arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Olmaz böyle bir şey. Hemen şuradaki şeyleri <laughs> öldürmeliyim. Bir kalp ne? Ya da ölsem mi arkadaşlar? Ölüp tekrardan doğayım he. Ama ölürsem de tamam. Şu eve gidelim arkadaşlar. Burada ölelim. En güvenlisi orası çünkü.
Hop. Hadi hadi yürü yürü. Karakterimiz de ne kadar yavaş. Dondu. Ulan ya, dondu arkadaşlar. Hayda. Aa, öldüm. <gasps> Yağmacı mı? Yağmacı. Ya nasıl gelmişler? Oha ya. Nerede doğduk biz? Arkadaşlar biz nerede doğduk? Neyse. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Olamaz.